Sevgili seyircilerim, büyülü bir bahar gününden merhaba. Nisan ayı bir başka oluyor gerçekten. Özellikle de İzmir'de. Doğanın seslerinden kulaklarım vurdu, kalbim çatlıyor gerçekten. Sanki gökyüzünde uçan kuştan, hani böyle ağaçların içerisinde kendisini dışarıya veren çiçeklere, yapraklara kadar hepsi şiir okuyor gibi geliyor, hepsi şarkı söylüyor gibi geliyor bana. Böyle zamanlarda dışarı çıktığımda böyle ağaçlarla falan dostum diye diye çok konuşurum ben. Hepsi bir şeyler söylüyor, gerçekten bir şeyler söylüyor ve onların söylediklerini güzel anlamak istiyorum. Söyledikleri şekilde anlamak istiyorum. Ve anladığıma göre hepsi bizi güzelliğe çağırıyor. Baharın böyle insanın kanını kaynatan bir hali var. Aslında ben güz çocuğuyum. Güzü de çok severim. Onun ayrı bir büyüsü vardır. Ama baharda artık geçirdiğimiz üşümeli bir kıştan sonra, soğuk bir kıştan sonra hoş geldin bahar diyorum. Bu arada Ramazan'ımızın da ilk günü, Ramazan'ın da böyle artık ruhlarımıza çöreklenen, farkında olduğumuz, olmadığımız bütün pisliklerimizi süpürmemize yardım etmesini diliyorum. Çünkü Ramazan kendi başına hiçbir şey yapamayacaktır. Süpürge elimizdeyse, biz iş başındaysak aydınlanma da gelecektir. Başka şeyler de gelecektir sevgili seyircilerim. Söz verdiğim gibi bakın bluzumu bitirdim. Yani bugün hem bahar, hem doğa, hem ben baharım diyen bluzum hepsi söz birliği etmişçesine bana yardım ediyor, programa yardım ediyor. Fakat böyle bir günde ben şiir okumak istedim. Ve yine sevgili Can Yücel'den bir şiir seçtim. Bize de uyar gibi geliyor bana. Hani birliktelik, beraberlik, dayanışma ve destek içerisinde bir ideale ulaşmak isteyen, gerçek baharı kovalayan kişilere de uygun gibi geldi bu şiir bana. El tutuşa tutuşa. Ne kadar çok elimiz varmış meğer. İlkin senin elinle tutuşan benimki. Sonra çocuklarınki, gençlerinki, tek el işçilerininki, sonra ellerin elleri. Ne kadar çok elimiz oldu baksana, tutuşa tutuşa bir orman yangını gibi.
İşte şair olmak da başka bir şey, <laughs> başka buna diyecek bir şeyimiz yok. Sadece şiirlerimiz kendimizi dilimiz döndüğünce okumaya çalışıyoruz. Onlar kalbimize mızrak mızrak çakılıyor. Çok teşekkür ediyoruz herkese. Evet sevgili arkadaşlarım, gerçek bahara ulaşıp yani böyle sarhoş olmak istiyorum artık. Gerçek bir sarhoşluk yaşamak istiyorum. Bilen bilir, ben zaten yarı sarhoş gezerim. Fakat artık hani bu ciddi kederden, dünya dediğimiz şey üzüntüsüz olmaz ama bu ciddi kederden, artık bu sıradanlaşmış kötülüğün katmerli üzüntülerinden kurtulacağımız umut dolu yeni baharlar bekliyoruz. İnşallah onların gelmesi için hem mücadele ediyoruz hem de dua ediyoruz. Sevgiyle kalın, güzelliklerle kalın, baharda kalın sevgili arkadaşlarım.